Merhaba arkadaşlar. Video oyunu bugün sizlerle Roblox hakkında sohbet edeceğiz. Ama videoya başlamadan önce, hala abone olmadıysanız, hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hedefimiz 10.000 aboneye ulaşmak ve sizin desteğinizle bunu başarabiliriz. Ayrıca videoyu sonuna kadar izleyip beğenirseniz, bu bizim için büyük bir motivasyon olur. Şimdi gelelim konumuza. Son zamanlarda Robloks'un Türkiye'deki erişim engeli hepimizin kafasını karıştırdı, değil mi? Bu platform, çocuklar ve gençler arasında oldukça popüler ve eğlenceli bir yer. Ama maalesef bazı sorunlar yüzünden erişime kapatıldı. Bu durum sizi de etkiledi mi? Ben de sizler gibi Roblox'u özlüyorum. Özellikle arkadaşlarla birlikte oyun oynamak, yeni dünya keşifleri yapmak gerçekten keyif verici. Ama yetkililerin bu durumu çözmesi biraz zaman alabilir gibi görünüyor. O arada, Robloks'un dünya genelinde hala çok büyük bir kitleye hitap ettiğini unutmamak lazım. Günde 80 milyon, aylık ise 380 milyon kullanıcıya ulaşması, ne kadar büyük bir platform olduğunu gösteriyor. Peki sizce, Robloks'un Türkiye'de tekrar erişime açılması ne zaman olur? Bence biraz sabırlı olmalıyız ve bu süreci takip etmeliyiz. Şu anda yetkililer, platformun güvenliğini artırmak için çalışmalar yapıyorlar ve bu durumun kısa sürede çözüleceğini umut ediyorum. O arada, Robloks'un yasaklanmasına neden olan bazı sorunları da unutmamalıyız. Maalesef, platformda güvenlik sorunları yaşandı ve bu durum çocukların korunması için önemli bir adımdı. Ama ben inanıyorum ki Roblox, bu durumu düzeltecek ve daha güvenli bir ortam sunacak. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu konuda görüşlerinizi yorumlarda paylaşırsanız, hep birlikte fikir alışverişinde bulunabiliriz. Eğer bu tür konular hakkında daha fazla sohbet etmek istiyorsanız, abone olmayı unutmayın. 10.000 abone hedefimize ulaşmak için desteğinize ihtiyacımız var. Ayrıca videoyu beğenmek ve paylaşmak da bizim için çok önemli. Robloks'un geleceği hakkında daha fazla bilgi geldikçe sizlerle paylaşacağız. Son olarak, bu süreçte Roblox'a alternatif oyunlar denediniz mi? Yorumlarda en sevdiğiniz oyunları yazın, belki de yeni favori oyunlar bulabiliriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın ve abone olmayı unutmayın. Top şeklinde ve patlayan konfeti.